Teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldin diyoruz.
Ekonomimizi büyütmeye devam ettirebilmek için firmalarımızın uygun koşullarda finansmana erişimlerinin sağlanması gerekiyor. Ancak son dönemde bu durum zorlaşmış, her il ve ilçemizde bu yönde gelen şikayetler artmıştır. En büyük sıkıntıyı da finansmana en duyarlı olan küçük ve orta ölçekli işletmelerimiz yaşamıştır. Kredi faizlerindeki yükselişin yanı sıra kredi limitlerinin yetersiz kaldığı ve kullanımda sıkıntılar yaşadığı iletilmektedir. Firmalarımız bankalardan talep ettikleri kredileri alamıyorlar, alabilen ise çok yüksek faizlerle uygulandığını görülmektedir. Ancak yaşanan yüksek enflasyon ve maliyet artışları nedeniyle yatırım ve işletme sermayesi için kredi ihtiyacı geçmiş dönemlere göre çok ve kat çok artmıştır. Üç kamu bankamızda sıkıntılı süreçlerde firmalarımızın yanında durdular. Ayakta kalmaları için destek oldular. 2018 ve 2019 yıllarında onlarla birlikte Anadolu'nun pek çok şehrinde ortak toplantılar düzenledik. Sorunlarımızı ve taleplerimizi kendilerine doğrudan ilettik ve onlardan da hep yapıcı geri dönüşler aldık. Şimdi bu kritik dönemde de bankalarımızın hepsinden aynı yaklaşım bekliyoruz. Hepimizin ülkemiz için fedakarca çalışması ve buna göre hareket etmesi gereken bir dönemdeyiz. Bankalarımız işin feda kısmını reel sektöre, kar kısmını ise kendilerine ayırmadan bu bilinçle davranmalarını arzu ediyoruz.
Firmalara kullandırdığımız kredinin büyüklüğü 5.3 trilyon TL. Bunun 1.2 trilyon TL'si de bireysellere kullandırdığımız krediler. Yani konut, taşıt, ihtiyaç vesaire. Ancak müsaadenizle ben şey üzerinde yoğunlaşmak istiyorum. Tabii ki firmalar, yani bu Hazirun'un kullandırdığı krediler üzerinde biraz bir değerlendirme yapmak isterim. Toplam kredilerin yine kullandırdığımız bu demin bahsettiğim 5.3 trilyon TL'lik kredinin 141 milyar doları yabancı para cinsinden.
141 milyar dolar yabancı para cinsinden. Büyük işletmeler 125 milyar dolar kullanmış. KOBİ'lerin ise 16 milyar dolar civarında bir borcu var. Demin söylemiştim. Pasif tarafta, yani kaynak tarafında bankacılık sektöründeki TL cinsindeki kaynak ne kadardı? %43'tü. Ancak kredilerin %60 küsürü TL cinsinden kullandırılıyor. Aslında burada bir tenakuz var, bir çelişki var değil mi? TL mevduatım az ama TL kredi talep ediliyor. Yabancı para mevduatım fazla ama TL kredi daha fazla. Peki ben yabancı parayı ne yapmam lazım? Götürüyorum Merkez Bankası'na, swap yapıyorum, TL'ye çeviriyorum, dönüp kredi kullandırıyorum. Bu bir maliyet.